yüz altmış altı tane vardı, otuz tane kaldı ama.
Kanka ben sana üç yüz elli beş tane veririm. Sıkıntı yok.
Amına.
Ya bu ipne bana niye böyle taktı, ben onu anlamadım ya.
Ama bu biz yanlış adam kesmiyoruz değil mi?
<laughs> Oğlum adama yazık lan. Uni'yi biraz kesek de.
Kaçıyor yeni öldü.
Kesek kesek.
Yo.
Adam.
O on ikide birinci olayım.
Kime efli yok?
<laughs>
Furkan seni sinir edecek bir şey yapıyorum abi. <laughs> Ne oldu? <laughs> Neden kızıyorsun ki?
Ömer abi yanında bir hoca var.
Dinlen diye yaptım biraz.
Ne kadar komik.
Domuz mu attı, ne yaptı?
Ben O B N kili bu adamdan kasacağım abi.
Tabii efendim.
Birliğe alım vardır.
Hı.
Geleceğiz.
Özel birlik.
Özel birlik diyorsun da bana hele atmıyorsun. Ben senin birliğindenim.
Bir hocayı tanıyan var mı ya?
Sen benim partimde nasıl olmazsın? Hemen tıkladım. Abi sende nesi var? Hemen atmışım ha onu. Ayıp değil mi şimdi bu?
<laughs>
Bak birlikten atarım ha. Dur ben sana yetki de vereyim Ömer abim. Herkese vermem, iki yaptım bak. Bir şey söyleyeyim mi? Furkan'ı bir güzel kesiyorlar. Tıklıyorum, elim dis atmaya gitmiyor. Ölsün diye.
Amputeye giriyorum ben şu an F'indekine.
Bak yine öldü. Oh.
Lan oğlum çok fena tuvaletim geldi. Yetişebilecek miyim acaba? Aa, tutamayacağım, tutamayacağım. Oh be.
Furkan dursana bir saniye.
Var abi.
Bir saniye dur.
Vaskoları kesiyorum ben.
Tamam.
Döndüm, döndüm durdum, döndüm, döndüm durdum. Ben sana döndüm durdum, ben sana döndüm durdum. Hırçın yeller gibi coşkun sen.
Dok bas kanka.
Logum yok. Aa varmış. Tamam.
Furkan dur şimdi dur.
Durma.
Abi durdum durdum abi durdum. Durdum abi niye? Abi niye şey yapıyorsunuz? Yok hayır abi hızlı geliyordum o yüzden Allah Allah. Abi niye kaçayım ben sizden? Abi bir abi ittirsen en azından. Neyse ben ben şey yapayım. Yok. Abi vallahi ben niye kaçayım sizden ya? Gözünü seveyim. Niye silah çekiyorsunuz bana?
Düşmanın gözü kör olsun, hala öldüremedi seni.
Canım çok kabiliyetsiz herif bunlar.
İleri karakol nöbetinde mutlaka işini bitirecekler, mutlaka.
Vallahi hiç sanmıyorum ama gene de siz bilirsiniz.
Furkan ilerle, sağ tarafa doğru ilerle, sağ tarafa doğru ilerle.
bu-
Dur şimdi orada.
An- anladım seni. E, düz gideceksin go. Aşağı tünele gitmek istiyorsan buradan gidebilirsin go.
I don't speak Turkish. No Turkish. No me no Turkish. No Turkish.
Anlıyorum seni de düz gideceksin meydana. Dümdüz Taksim.
But no Turkish. I'm saying no Turkish.
Bana bağırma! Git nasıl gidiyorsan be!
Sıra bana ne zaman gelecek acaba?
Altı aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Gelip vursunlar. Hadi bakalım.
Bu kime dalıyor?
Ne oldu la, vuramıyorsunuz mu o kadar?
Respekte döndüm abi. Potun varsa dön respekte, keseriz onu.
Respekt. Yok ona ben Vaskolara devam ediyorum.
Ne demek yani? Beni sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Esas ben seni sevmiyorum. Boşanacağız.
Yarısı boşa gitti la Emirhan attığın yelin.
Yok amına.
Hayrola abi, bir olay mı var?
on kimde birinci Uğur.
Bana ne amına koyayım?
Hepsi Furkan'a vuruyor şu an.
Bu nedir ya? Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Sinirlenmeyin Özgür Bey. Hepimiz aynı durumdayız ya.
Geldim abi.
Salvo ikinci sıraya gel geçtin. Aranızda sekiz fark var.
Ya fokus yok ya.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Oh. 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 Sıfırdan döndü. Nice.